Sevgili arkadaşlar, kanalıma ve Ayşe'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi üçe damgasını vuracak, eminim, yani yüzde yüz eminim damgasını vuracak acayip güzel ve lezzetli, tam kıvamında bir çiğ köfte paylaşmak istiyorum. Ben bu çiğ köfteyi <laughs> e, iş yerinde arkadaşlarıma yaptım önce. Gerçekten çok beğendiler. E, notları güzeldi. Sonra e, arkadan gelen bazı arkadaşlarıma çiğ köfte yetmeyince ben yine ertesi gün tekrar e, yapmak istedim ama bu kez bir değişiklik yaparak başka bir sunumda hazırladım. Onu da videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. Öncelikle malzemelerimiz köftelik esmer ince bulgurumuz var ve birer kaşık sumağımız, bir yemek kaşığından bahsediyorum. Bir yemek kaşığı sumağımız, bir yemek kaşığı isotumuz, bir yemek kaşığı pul biberimiz, bir yemek kaşığı da kırmızı tatlı toz biberimiz var. Bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı da karabiberimiz var. Bir yemek kaşığı e, tuzumuz var. Bir fincan kahve fincanıyla, Türk kahve fincanıyla nar ekşimiz, bir çay bardağı ayçiçek yağımız, beş diş dövülmüş sarımsağımız, iki e, normal ebat, ebatlarda rendelenmiş ve suyu sıkılmış soğanımız var. İnce tarafından rendeleyin lütfen. Evet ve pardon bir de e, unuttum. İki tane de büyük, normal büyüklükte domatesimiz var rendelenmiş. Bu arada kameram benim e, bayılmaya kalktı. Kusura bakmayın. Görüntü için özür dilerim. Öncelikle bulgurumuzu ve diğer bütün malzemelerimizi zaten saydığım için sıralaması da hiç önemli değil. E, hepsini yoğurma kabımıza alıyoruz. Ben bütün malzemeleri açıklama kısmına zaten sizlere tekrar yazacağım sevgili takipçilerim. Rendelenmiş ve suyu sıkılmış soğanımızı ve sarımsağımızı da ekliyoruz. Şurayı atlamayın sevgili takipçilerim. Kesinlikle ama kesinlikle soğanınızı suyunu sıkmadan kullanmayın. Çünkü bu e, çiğ köftemizin acımsı bir tat vermesine, e, en, tat vermesine sebep oluyor ve suyunu sıkıp da kullanırsanız çok daha güzel olur. Bu arada unutmuşum, e, üç yemek kaşığı salça kullandım. Benim salçam ev salçasıydı.
Karışık salçaydı. Siz dilerseniz bir yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı da domates salçası olarak da kullanabilirsiniz. Kullandığım yağ ayçiçek yağıydı. Siz dilerseniz yarı yarıya zeytinyağıyla ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Bu arada şunu da not düşmek istiyorum sevgili takipçilerim. Ben bir bardak yeterli olacağını düşündüm. Bir çay bardağını ayçiçek yağını yeterli olacağını düşündüm. Ama e, hamurumuzun sonuna doğru e, yetmediğini düşünerek ve ben e, yarım çay bardağı da kullandım. Şöyle yapabilirsiniz. Bir e, buçuk çay bardağı kullanabilirsiniz ya da bir dolu su bardağı da kullanabilirsiniz ayçiçek yağınızı. Bütün malzemeleri şöyle biraz karıştırdım ve kettle'dan kaynayan suyumdan üç su bardağı, bildiğimiz klasik iki yüz milimlik su bardağı, üç su bardağı su kullanıyorum. Suyun e, miktarını kesinlikle çoğaltmayın sevgili takipçilerim. Hamur yoğrulurken işte bir ara e, böyle az mı geliyor acaba, çok mu katı diye düşünebilirsiniz. Kesinlikle eklemeyin. O su ona yetecektir. Zaten verdiğim tarif sizlere birebir tariftir. Evet, yoğurma kabımızı çalıştırdık. üç dereceye getirerek yoğurtturuyoruz. Dilerseniz bilek gücünüze güveniyorsanız kendiniz de yoğurabilirsiniz. Ben güvenemediğim için makinama yoğurtturdum. Ve şimdi rendelenmiş iki adet domatesimizi de içine aktarıyoruz. Ve devam ediyor. Biraz kenarlarda e, kalıyor sevgili takipçilerim. İyice olmaya başlayınca o kenardakileri şöyle ortaya kaşıkla aldırıyoruz. Arada sırada bu işlemi yapıyoruz. Dediğim gibi ben bilek gücüme güvenemediğim için e, yapamıyorum. Ama elimde de çok yapmışlığım var tabii ki. Şu an içerisine ketçap sıkıyorum. Acılı ketçap. Bunu da söylemeyi unutmuşum sizlere. Aslına bakarsanız ben işleme başladığım zaman ben de unutmuştum. Sonrasında aklıma geldi. Ne kadar kullandım? Ee, onu da bir yarım çay bardağı kullandım. Belki bir tık fazla da olabilir ama bir, bar, bir çay bardağı yoktu kesinlikle. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka ee, çiğ köftenin içinde ketçap. İnanın çok güzel oluyor. Çok da alaka yani gerçekten de. Yapmadan, tadına bakmadan bilemezsiniz sevgili takipçilerim. Şimdi sizlere bir püf noktası e, vereceğim demiştim ya da değişik bir şey, bir şey daha söyleyeceğim demiştim galiba. Ben e, iş yerindeki arkadaşlarıma bunu yaptım. Sonrasında cevizlisi de varmış bunun dediler. Bir gün onu da denesen abla dediler. Ve ben aynı günün akşamı eve geldim. Bütün bu malzemeler aynı. Değişen bir şey yok. Sadece içerisine e, Yani yedi yüz gramlık bir paket cevizi iyice e, öğüttürdüm robotumla. İçine koydum. Hani ne alaka, yani tadını ne kadar değiştirebilir diye düşündük. Biz de aynı şeyi düşündük çünkü. İnanın gerçekten çok güzeldi. Yani bundan sonra favorim cevizlisi. Ve gördüğünüz gibi artık yoğurma işlemimiz bitti. Uygun bir kabımıza alıyoruz. Sonra şekil vermeye geçiyoruz. Sevgili takipçilerim, kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Yorumlarınızı benden esirgemeyin. Bütün yorumlarınıza mümkün olduğunca geri dönüş yapıyorum. Biliyorsunuz ki ben e, bu çekimleri yaptık, yapmamdan haricen bir şirkette aşçı olarak çalışıyorum. Bunları sadece boş vaktimde yapabiliyorum, bu çekimleri. O yüzden destekleriniz benim için çok kıymetli. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Şekil verirken lütfen sevgili takipçilerim eldiven kullanın. Ee, hijyen tabii ki önemli, o ayrı bir mevzu. Ama şekili verirken eldivenle çok daha güzel bir şekil veriliyor. Ve aynı elinizde, yani hep aynı elinizde şekil verirseniz yaptığınız çiğ köftelerin hepsi de birebir aynı olur. Birazcık elimizi yağlıyoruz. Eldivenimizi tabii ki. Eldivenimizi geçirdikten sonra elimizi birazcık yağlayıp öyle şekil veriyoruz sevgili takipçilerim. Bir kere yağlamanız zaten e, bir tabaktan fazlasını sıkacak kadar sizi idare ediyordur. Emin olun. Evet, bu şekilde şeklini de verdik. Gördüğünüz gibi önce bu e, hazırladığım tabağı evde yaptım. Evde hazırladım. Sonra da bir de iş yerine götürdüm. Gördüğünüz gibi inanın bu yetmedi sevgili takipçilerim. Gerçekten. Bugünlük bu kadar sevgili takipçilerim. Umarım yardımcı olmuşumdur çiğ köfte konusunda. Bu çiğ köfte tarifini kaydedin. Akrabalarınızla, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşın. Mutlaka yapın sevgili arkadaşlar. Pişman olmayacaksınız. Yalnız cevizi de unutmayın. Bunu deneyin. Bakın bu cevizliği atlamayın. Mutlaka deneyin. Bana dua edeceksiniz. Emin olun. Bugünlük bu kadar dediğim gibi. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın takipçilerim.